Herhalde son 20 yılda asgari ücret 2022 yılında tartışıldığı kadar hiç tartışılmamıştır. Bu senenin Ocak ayı itibariyle başladığı asgari ücret ki son 20 yılın en büyük zammının %51'lik zam yapılmasına rağmen ancak artan enflasyonla beraber Temmuz ayında 6 yıl sonra ikinci kez bir zam yapıldı asgari ücrete. Daha Temmuz ayındaki yapılan zam soğumadan Eylül ayında biz yıl sonunda yapılacak asgari ücret zammını konuşmaya başladık. Ki bu tartışmalar genellikle Kasım başında başlar, Aralık'ta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararıyla sona ererdi. Eylül ayında başladık tartışmalara. Asgari ücret 2023 yılında ne olacak? Ne kadar zam gelecek? Kaç çalışan etkilenecek? Temmuz 2023'te bir kez daha zam yapılacak mı? İşverenler bundan ne kadar etkilenecek? İşçi maliyetleri ne olacak? İşsizlik noktasında bir endişe oluşacak mı? Devlet işverene ne kadar destek verecek? Hepsinin sorusuna cevap vermeye elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Evet, asgari ücret hesabı gerçekten karma karışık bir hesap. En basit noktada anlatmak gerekir. Adı ne? Asgari, yani bir kişinin yaşam standardı. Tabii son yıllara baktığımız zaman bu gerçekten bir kişinin yaşam standardında mı hesaplanıyor? Evet, o biraz soru işareti. Çünkü bugün baktığımız zaman artan enflasyon noktasında asgari ücretin her noktada satın alım kabiliyetini kaybettiğini görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz yıllarda bakacak olursanız Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na farklı kesimler geliyor. Yani işçi tarafını temsil eden federasyon, işveren tarafını temsil eden federasyon, hükümet tarafı olarak üçlü olarak bir zirve yapılıyor aslında Asgari Ücret Komisyon toplantılarında. Her yıl son dönemlerde özellikle çok çetin toplantılar geçiyor ve dördüncü toplantıya kadar ortak bir noktada buluşulamıyor. Geçtiğimiz yılları hatırlayın, en son Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısına bir asgari ücretliyi soktular. Yani bir asgari ücretli nasıl geçinir? Neler yapar? Para biriktirebilir mi? Herhangi bir konuta, arabaya yatırım yapabilir mi? Aslında bunu konuştular. Ama şu an tabii gerçeği konuşmak gerekirse asgari ücretli çalışan milyonlarca vatandaşımız şu an son 2 yılda bir mucize gerçekleştiriyorlar yaşamak noktasında. O da tabii bu sene Asgari Ücret Komisyonu'nun en önemli gündem maddesi olacak. Zaten hükümet kurmayları da özellikle Sayın Cumhurbaşkanı da üzerine basa basa vurguluyor. Vatandaşımıza enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz. Gereken neyse Asgari Ücret Komisyonu toplantısında yapılacak. Aslında Temmuz 2022'de yapılan zamda daha yüksek bir beklenti vardı. Ama yine Cumhurbaşkanımız üzerine basa basa vurguladı. Dedi ki bu bir ara zam.
Asıl zam yıl sonunda yapılacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararıyla verilecek dendi. Şimdi tabii milyonların gözü kulağı sadece asgari ücretlinin değil, çalışma hayatında içerisinde olan milyonlarca vatandaşımızın gözü kulağı bu asgari ücret parametresinde olacak. Dediğim gibi soruya cevap verme noktasında asgari ücret neye göre belirleniyor? Ülkedeki yaşam standardının en minimum seviyesi asgari seviyede yaşanacak bir rakam, yani çalışması karşılığında verilecek minimum maaş seviyesini belirler asgari ücret. Son dönemlerdeki asgari ücretteki yüksek artışlarda aslında en fazla tartışılan konulardan ve işçi ile işveren arasında aslında en fazla böyle kavga noktasına gelen, bir eşitsizlik noktasına gelen konulardan biri asgari ücrete yapılan zam. Gelin gelin bu senenin başına bakın ne kadarlık bir zam yapıldı? %51'lik bir zam yapıldı Ocak ayında, Ocak 2022'de. Sonrasında Temmuz'da bir %29.80'lik bir zam daha yapıldı. Peki ara kademede çalışanlar, üst düzey yöneticiler toplamda bu zammı alabildiler mi? Hayır, alamadılar. Çünkü bu asgari ücrete yapılan bir zam, işveren daha orta kesimine veya üst düzey yöneticisine bu oranlarda zam yapmadı. Şimdi tabii bu kesim ne diyor? Asgari ücrete bu zam yapılıyor. Neye göre yapılıyor? Enflasyon oranına göre yapılıyor. Enflasyon asgari ücret diye geliyor da bize uğramıyor mu? Yani bu bizi etkilemiyor mu diye aslında serzenişte bulunuyorlar. Dediğim gibi bu asgari ücrete yapılan zamlar bu noktada işçi ile işveren barışını da özellikle üst düzey maaşla çalışan kişilerde bir iş barışını bozan duruma geldi. Tabii diğer taraftan sorulardan bir tanesi de şu: İşveren bu oranda zam yapmak zorunda mı? Yani bu sene farz edelim ki %60'lık bir zam yapılacak. İşveren diğer çalışanlarına da %60'lık bir zam yapmak zorunda mı? Hayır, sorunun cevabı yapmak zorunda değil. Sebebi ise şu: Bu yalnızca asgari ücrete yapılan ve asgari ücret parametrelerine yapılan bir zamdır. İşveren diğer çalışanlara kendi belirlediği performans yönetmeliklerinde veya kendi iş yönetmeliklerine göre zam yapabilir. Bu oranda zam yapmak zorunda değil maalesef diyelim. Asgari ücretli kişinin evli ve çocuklu olmasına ve çocuk sayılarına göre rakamları değişiyordu. Şimdi bu bildiğimiz, hepimizin bildiği yıllardır uygulanan asgari geçim indirimi tutarları vardı. Asgari ücrete göre belirlenir. Vergi tutarına göre bu kişinin gelir vergisi matrahından indirilir ve işte evli olan, işte çocuk sayısı daha fazla olan çalışanların bu vergi indirimleri daha fazla olduğu için eline geçen miktar artardı. Ancak bu sene ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilk yaşandı. Asgari ücrete kadar vergiden müstesna oldu. Yani kişinin evli olup olmadığına, çocuğunun olup olmadığına, çocuk sayısının fazla olup olmadığına bakılmaksızın asgari ücrete kadar olan tüm çalışanlar vergiden muaf tutuldu. Dolayısıyla Burada zararlı olan kim oldu? Evli 3 çocuğu olan, 5 çocuğu olan bir kişiyle bekar olan bir çalışanın aslında arasında bir fark kalmadı. Çünkü aradaki bu fark ortadan kaldırıldı. Asgari ücrete kadar olan herkes vergiden istisna tutuldu. Şimdi 2023 yılında bu şekilde devam edecek mi? Bunu bilmiyoruz ama beklentiler artık asgari ücrete kadar olan kısmın vergiden istisna tutulması, asgari geçim indirim oranlarının yeniden hesaplanmayacağı doğrultusunda. Yani bu saatten sonra dediğim gibi bekar ve evli ve çocuklu arasında herhangi bir fark gözetilmeden herkes asgari ücrete kadar aynı vergi muafiyetiyle çalışma hayatına devam edecek. Devlet memurlarımız da aslında aynı şekilde asgari geçim indirimi, herkesin bildiği adıyla AGİ, artık hayatımızda 2022 itibariyle yok. Yani sigortalı çalışan da devlet memurumuz da aynı gelir vergisi tarifesinde değerlendirecekler. Asgari ücrete kadar olan kazançlarından vergiden muaf tutulacak. Yani soruya cevap vermek adına bekar bir öğretmenle evli çocuğu olan bir öğretmenimizin arasında vergisel noktada herhangi bir fark olmayacak. 2023 yılında böyle devam edip etmeyeceği Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısında netleşecek. Ancak alınan duyumlar hem Hazine Maliye Bakanlığı'ndan hem de Çalışma Bakanlığı'ndan aldığımız duyumlara göre bu işin artık asgari geçim indirimleri ve rakamlarının hesaplamalarının artık hayatımızda olmayacağı, bundan sonra asgari ücrete kadar olan tutarların vergiden muaf olacağı konusunu 2023 ve sonrasında devam edeceğini bekliyoruz. Evet, tabii ki yıl sonunda işçi emeklilerimize, memur emeklilerimize zam tabii ki olacak. Hem imzalanan toplu iş sözleşmeleri hem de enflasyon oranında enflasyon farkı kadar zam olacak. Tabii şu an yapılan bildiğiniz üzere Temmuz ayında yapılan işte işçi emeklilerine %41.92, memur emeklilerine yapılan %42'lik ortalamada bir artış var. Şimdi yıl sonuna kadar enflasyon ne olacak? Ne kadarlık bir zam oranı gelecek? Bugünden bunu hesaplayabilmek mümkün değil. Görüyorum bazı rakamlar, bazı tahminlere göre işte memur emeklilerine bu kadar zam yapılacak, işçi emeklilerine bu kadar zam geliyor. Bunlar sadece şu an bazı tahminler. Ekim ayı enflasyon oranını bilmiyoruz, Kasım'ı bilmiyoruz, Aralık'ı bilmiyoruz. Bu oranı tam olarak ne zaman göreceğiz? 3 Ocak günü Aralık ayı enflasyon rakamı belli olduktan sonra işçi ve memur emeklilerimize yapılacak zam oranını o zaman göreceğiz. Tabii eğer enflasyonu düşürme hamleleri devam edecek olursa evet o zaman yapılacak zam oranı aşağıya doğru inecek. Ama diğer taraftan tabii asgari ücrete çok ciddi bir zam yapılması bekleniyor. Şimdi emeklilerimiz de bu enflasyon etkilenmediler mi? Etkilenmeyecekler mi? Evet, etkilenecek.
Ancak daha önceki kararlara bakacak olursak hep Cumhurbaşkanımızın bir parmağı olduğu bu konuyla ilgili son noktada dedi ki en düşük emekli maaşı 3000 lira olmasın, 3500 lira olsun dendi. Şimdi buradaki enflasyon farkına göre, dediğim gibi yapılacak asgari ücret zammına göre en düşük emekli maaşı da yine buna göre belirlenecek. İşçi ve memurlarımıza yapılacak, hem memurlarımıza, aktif çalışan memurlarımıza yapılacak zam oranı hem de işçi ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı dediğim gibi 3 Ocak'ta açıklanacak. Aralık 2022 enflasyonu ile netleşecek. Ancak şu an enflasyonu düşürme çabaları noktasında değerlendirecek olursak yine hükümetin son noktada hem emeklisini hem de memurunu mağdur etmeyecek bir rakamla 2023 yılında bu zam oranına gireceğini bekliyorum ve temenni ediyorum. Beklentiler tabii şu an asgari ücret beklentileri değil, tam bir asgari ücret borsası yaşıyoruz. O kadar farklı rakamlar konuşuluyor ki %20'den başlayıp %40, %60, %80, %90, hatta dün gördüğüm bir haberde %120'nin üzerinde asgari ücret artışı beklendiğini ve bakanlığın bununla ilgili çalışma yaptığını gördük, okuduk, duyuyoruz. Şimdi tabii çok önemli konular, yani bunların reytingi çok yüksek olan konular, emeklilikte yaş takılanlar, asgari ücret, staj mağdurları, ne haber başlığı atarsanız milyonlar o habere tıklıyor, okumaya gayret ediyor. Tabii dediğim gibi umut vaat eden cennet taciri olmaya gerek yok. Çünkü gerçekler var. Olması gereken rakamlar var çalışma hayatının içerisinde. Şimdi geçtiğimiz yıla baktığınız zaman %51'lik sene başında bir artış. Temmuz ayında 6 yıl sonra ilk kez, çünkü 2016 yılında artık mevzuat değiştirildi ve tek tip asgari ücret, yani 12 ay boyunca belirlenecek bir asgari ücret belirlendi. Şimdi bu sene yüksek enflasyon, artan parite nedeniyle asgari ücretin satın alım gücünü kaybetmesi nedeniyle hükümet hemen düğmeye bastı ve Temmuz ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu tekrar toplayarak yeni bir 6 aylık yeni bir asgari ücret belirledi. %29.80'lik bir asgari ücret artışı daha yapıldı. Ancak tabii işveren tarafına baktığınız zaman burada yalnızca 100 liralık bir destek sağlandı. Şimdi herkesin bir beklentisi var. İşçi tarafının beklentisi çok yüksek, işveren tarafının beklentisi de çok yüksek. Neden? İşveren tarafı da diyor ki artan bu maliyetler noktasında devletin mutlaka teşvik ve desteklerle bu artan rakamı desteklemesi lazım. Çünkü Temmuz'daki bu artışı biz göğüsledik diyor. İşveren tarafının beklentisi bu noktada. İşçi tarafı ne bekliyor? Artan enflasyon, hayat pahalı, pazardaki gerçek enflasyon noktasında satın alım kabiliyetini tekrardan sağlayabilecek bir asgari ücret, bir yaşam desteği istiyor aslında. Burada rakamlara baktığımız zaman geçmiş dönemlerde asgari ücret tespit komisyonundan almış olduğu kararlara bakarsak ortalamada şu an reel konuşacak olursak %50 ile 60 arası bandında bir asgari ücret artışının olması öngörülüyor. Bunu tabii seçim öncesinde bir yıl ve seçim öncesinde alınacak bir asgari ücret kararı olduğunu da öngörürsek burada psikolojik sınır olan bir 8.000 liralık net bir asgari ücretin olmasını bekliyoruz. Bu da ortalamada %55-%56'lık bir artış eder. 8.000 lira ve üzerindeki rakamlar 8.200, 8.250 gibi rakamlar konuşuluyor. Bir de tabii son dönemlerde Cumhurbaşkanı'nın da bu asgari ücret konusuyla ilgili müdahaleleri olduğunu da biliyoruz. Ama dediğim gibi beklentiler olması gereken reel enflasyon ve reel rakamı değerlendirdiği zaman 8.000 ve 8.500 lira net bir ücret bandında olacak asgari ücret, evet, hem işçi tarafında hem de işveren tarafında kabul edilecek ve takdirle karşılanacak bir rakam olacaktır. Ama dediğim gibi işveren tarafının da mutlaka bir devlet desteğinin beklediğini de belirtmek gerekiyor. Tabii bu asgari ücret neleri değiştiriyor? Asgari ücret bizim hayatımızda çok önemli bir parametre. Burada Bağkur primlerinden tutun isteğe bağlı sigorta primlerine, genel sağlık sigortası borçlarına, ev hizmetlerindeki kişilerin primlerine kadar birçok parametreyi değiştiren, yani yemek yardımından tutun çocuk zammına, aile yardımına kadar bordrolarda kullandığımız, çalışma hayatında kullandığımız, prim esaslarında kullandığımız, idari para cezalarında kullandığımız tüm parametreler asgari ücrete kadar, asgari ücrete göre değişiyor. Dediğim gibi daha 2 ay var. Bu yıl çok erken konuşmaya başladık asgari ücreti. Eylül ayı itibariyle asgari ücret senaryoları, asgari ücret olasılıkları masada ve tartışılmaya başlandı. Tabii Aralık ayına kadar daha çok bir süre var. Daha çok tartışacağız asgari ücreti. Aralık ayının başı itibariyle tabii ki taraflar bir araya gelmeye başlayacak. Çok çetin bir asgari ücret toplantısı olacağını biliyoruz. Bakalım 4. toplantının sonunda her iki kesimi de, hem işvereni hem de işçiyi mutlu edecek bir karar çıkacak mı? Ne kadarlık bir zam oranıyla biz 2023 yılındaki kullanacağımız asgari ücreti belirleyeceğiz. Hep beraber bekliyoruz. Evet, çok erken konuşmaya başladık bu sene asgari ücreti. Daha 3 ay var komisyonun toplanmasına ve bu yeni asgari ücretin belirlenmesine, ama senaryoları konuştuk, olasılıkları konuştuk, piyasa neler konuşuyor, uzmanlar hangi rakamlar üzerinde duruyor, asgari ücret ne kadar olacak, neleri etkileyecek, tüm bu videomuzda sizler için ele aldık, sorularınızı cevaplamaya gayret ettik.